<coughs> Ama yani <coughs> direkt Kerem'e kesti Cihan Hoca da faturayı ya.
Ya haksız mı değil?
Ben de onu anlamadım ya işte yani. Aslında tam Kerem'lik olay da altından başka biri çıkınca ben de çok şaşırdım.
Sorma ya, ben de çok şaşırdım.
Aman neyse. <coughs> Boş ver, kapatalım bu konuyu. Sinir oldum zaten. Ben <coughs> şey diyeceğim sana, benim arkadaşlarım var. Yani arkadaşım var Burak. Ona mı gitsek diyorum arkadaşlarla? Yani gelmek ister misin?
Ha, ya bilmem ki.
Hep bilmem sonra. Dışarıda da bir hayat var.
Ya biliyorum.
Biliyorsun da yani benim artık böyle hayali sevgilim falan olduğunu düşünmeye başladılar. Çok kötü durum.
O derece kötü mü ya?
Of. Tahmin edemez. İnanılmaz durumdayız yani.
Ya sonra gitsek onların yanına, hani baş başa kalsak.
Ha. İyi. İyi o zaman. Peki tabii. Aa şey var ya, benim bir tane Çin restoranı var. Çok seviyorum ben orayı. Home China diye bir Çin restoranı. Hani gidelim mi? Sever misin Çin yemeği?
Olur.
İyi, süper o zaman.
Burayı daha önce görmüştüm ama hiç gelmemiştim.
Ya işte. Öyle yani burası. Ya bir şey soracağım. Sen akşam hemen eve dönmek zorunda mısın?
Yo, anneme geç geleceğimi söyledim.
Merhaba. Söyledin yani değil mi?
Hı hı.
Yani ne dedin? Benden bahsettin mi?
Yani arkadaşlarımla buluşacağımı söyledim.
Yani erken tabii daha. Doğru söylüyorsun.
Can. Gelsene sen.
Ya bir selam verir. Selam veririz işte, sonra geçeriz. Hadi. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Otursanıza. Bütün gece ayakta dikilmeyeceksiniz herhalde.
Ha. Şey biz de yemek yiyelim dedik. İşte ben Çin yemeğini çok seviyorum. Sen... İşte malum yani herkes biliyor zaten. Yağmur da çok seviyormuş. O yüzden öyle bir şey.
Beraber yiyelim, oturun.
Buyurun, buyurun lütfen.
Buyurun lütfen.
Oturalım o zaman biz. Oturalım yani.
Geçenlerde yatla açıldık. Babamı biliyorsun zaten 2 dakika evde duramıyor. Tam bir denizci. <laughs>
Ataköy'de değil miydi sizinki?
Evet, Ataköy'de ne oldu?
Bizimkiler de Bodrum'a bırakmışlar bu sene. Abim çok takılıyor ya.
Ben bir Dynamite Shrimps alabilir miyim lütfen?
Tabii ki efendim. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ben teşekkür
Yağmurcuğum sana çatal bıçak söyleyelim istersen, ne dersin?
Hiç gerek yok canım ya. Ama istiyorsan sen kendin için söyleyebilirsin. Hani ne bileyim. Ha, bu arada sen şimdi merak edersin. Ben geçen yaz Çin restoranında çalıştım da.
Bir arada pizzacıya gidelim istersen seninle. Kesin senin orada ne maceraların vardır.
Olmaz mı canım? Şahane 4 peynirli pizza yaparım. Eminim çok seversin.
Eminim.
Ya bir şey soracağım. Sizinkiler de mi çok takıntılı?
Nasıl yani?
Benim babam da zorla çalıştırdı bu sene beni. Çeşme'deki otelin lobisine dikti. Bütün yaz mal mal oturdum durdum. Ama bir sürü şey de öğrendim tabii.
Aslancığım, onun ailesi takıntılı değil. Onun ailesi biraz...
Ah canım sen kendini hiç yorma ya. Benim sadece annem var. Onunla yaşıyorum. Ve durumumuz da pek parlak sayılmaz. O yüzden yazları çalışıp anneme yardım ediyorum.
Ne güzel, süpermiş. Çok takdir ettim seni doğrusu.
Sağ ol. Nerede kaldın sen ya?
Lavabodaydım ya. Sıra vardı.
Erkekler tuvaletinde sıra.
Vallahi ben de şaşırdım ya.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bakalım falımda ne çıkmış. Hiç kimsenin, Yağmur'un bile böyle küçük elleri yoktur. Bu sana daha uygun sanırım. Olsa bile ben yine de senin ellerini seviyorum. Bu ne ya?
Seni ne kadar sevdiğimi biliyor musun acaba? Gidelim mi?
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Memnun oldum. Çok memnun oldum.
Dilancığım, sonra tekrar görüşelim.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ne bileyim, içimden geldi.
İyi bari. Tatlı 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 yeriz artık.
Evet.
Değil mi?
Kesinlikle. Dilan ne yaptı öyle ya?
Aman boş ver ya. Bozuldu işte bir şeylere de.
Acaba neye?
Bilmiyorum vallahi. Hadi.
Teşekkürler.
Buyurun kurabiyeleriniz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten üşenmeyip hepsini sen mi yazdın?
Yazdım vallahi. Geri kalanını da evde okursun artık.
Okuyacağım tabii. Tek tek okuyacağım hem de. <laughs> Bu arada nasıl yaptın? Ne ara yazdın hepsini?
Ya şimdi değil tabii de. İşte ilk daha buraya gelmeyi düşün yani konuştuğumuzda hazırlamıştım. Ondan sonra öyle. Yani hiç kolay değil ama onları yazmak tabii. O sözler öyle kolay çıkmıyor.
Öyle mi?
Tabii. Yani fikri bulmuştum ben önceden de. Yani sonra kağıdı kalemi aldım elime böyle. Oğlum diyorum düşün, düşün, düşün. Ya işte.
Melis'ciğim hadi ama.
Geliyorum anne.
Hadi geç kalıyoruz. Her şey için tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Çok keyifli bir gündü.
Benim için de öyle.
Hazır mısın canım?
Hazırım. Aa, hoş geldin Tayfun abi.
Ne haber? Merhaba.
Merhaba.
Tayfun. Merhaba.
Merhaba. Biraz zamansız geldim galiba.
Yok canım, olur mu öyle şey? Teşekkür ederim. Çok naziksin.
Rica ederim.
Siz tanışmış mıydınız? Tülin Hanım, Cihan'ın eşi.
Evet, mahkemede tanıştık.
Nasılsınız görüşmeyeli?
Çok sağ olun siz.
Teşekkür ederim. Biz o zaman müsaade isteyelim. Ayakta kaldınız.
Görüşürüz sonra.
Tekrar teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Güzel. Sakin.
Hızlı çık abi, hızlı çık.
Sakin.
Hadi, hadi.
Bir daha gitme, tamam mı? Anladın mı?
Güzel, güzel.
Oyununa bak.
Adam gibi oyna, adam gibi.
Oyununa bak lan sen.
36-32 Akseller önde.
Konsantre, konsantre.
Yaklaş!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.